Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ruzi2014 ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Bostancı'nın Luna Parkı'ndayız ve sırayla aletleri deneyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakalım nasıl bir video olacak, o zaman hemen videoya geçelim. Hemen videoya geçelim. Evet, şu an Twister Coaster'ın videosunu göstereyim bakalım. Uzaktan çekim olacak tabii ki yani. Telefonu elime almama izin vermiyorduk değil mi yani kardeşim? Neyse arkadaşlar, şimdi deneme zamanı. Şimdi Twister Coaster'ın şeyine geldik, öndeyiz. Bakalım neler olacak, çok korkuyorum. Hiç yemiyor ama video için, sizin için yapacağım.
Korktuk ya. Ya Rüzgar en dipteydi. Ben böyle kolumu koydum.
Ortaya oturması gerekiyor. Nasıl hissediyorsun Rüzgar?
Midem bulanıyor.
Başı döndü.
Evet.
Sen bitsin diye bağırıyorum biliyor musun? Öyle bir de böyle dönüyordu bak böyle.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydim.
Korktun mu?
Sence?
Denemeliler mi?
Bunu deneyenin aklını ben keşke denemeseydim. Yani ben böyle işin az. Biz istemedik pembeyi seçmeyi, bize pembe verdi. Anlamıyorum yani. Hayır yok. Ha. Gondola binin aklına. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi dönme dolaptayız. Bak şöyle ekran çekiyorum kamera.
Bakalım nasıl bir heyecan olacak.
Evet, kalkıyor.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Şu an havalanıyor. Ne hissediyorsun?
Bakalım. Ya iyiyim, rahat. Ben bununla birkaç kere binmiştim çünkü.
Alışıksın yani.
Hı hı.
Yükseliyor bak.
Yok ya.
Bayağı bir.
Az önce bindiğimiz şey bir daha binmek istemiyorum gerçekten.
Öyle mi? Çok mu heyecanlandın?
Ya bu korkunç değil ya.
O bayağı yükseldik.
Aman aşağı bakmayın.
<laughs>
En çok korkunç ya bir anda.
Gondol çok şey, mide bulandırıyor biraz böyle çok yukarı çıktığı için. Değil mi? Bu da biraz heyecanlandırıyor. Bir duruyor ya bir ara. Böyle duruyor değil mi bu da? O yüzden. Böyle havada kalıp duruyor bazen.
Şu an zirvedeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en yüksekte durduk.
Ve şu an gondol sallanıyor değil mi?
Evet, sallanıyor. Gondol mu?
Gondol pardon. Vagon.
Şu an vagon ne ya?
Vagon işte.
Sallanıyoruz şu an biz.
Durduk ve inemiyoruz şu an.
Zirvedeyiz. Zirvedeyiz bak.
Şöyleyiz.
Beni göstersene.
Wow. <gasps>
Zirvedeyiz kaldık. Ben bak böyle inerken boşalıyorsun biliyor musun?
Cidden mi?
Evet. Hatta giderken çıkıyor, iyi yükseğe çıkıyor.
Çok yükseğe çıkıyor mu? Sanırım sondu bu. Ay bir daha mı gidiyor? Bir daha gidiyor.
Merhabalar.
Heyecanlandın mı?
Korktum diye.
Bu dönme dolabı aslında biz daha önce de binmiştik.
Bu yüzden çok korkmuyorum.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bunu deneyin. Artık bu kadar da bitmiştir. Ben daha sonra git binmek istemiyorum. Yürü git.
Peki ona sakın binmeyin desene.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Ha. Bunlar ismi de binmeyiz zaten. Bunlar ne? Yani arkadaşlar eğlenmek istiyorsanız gelin. Ama bizim gereklerimiz yani. Hele ki buna hiç bak ben şuna bindim. Geberdim. Gidelim biz buradan. Bak, buna bindim, hadi bunu. Bana bak, bu okey. Bu da hadi okey ama ne buna ne buna. Ne buna. Bineyim.
Bilmiyorum. Yani eğer böyle birini dövmek istiyorsanız gelebilirsiniz, bulabilirsiniz. Stresini, böyle stresinizi atabilirsiniz. Ama normal benim gibi saf, mal biriyseniz gelmeyin. Yani böyle şeyleri bilmeyin. Çünkü aklıma keşke video için bulabilseydim. Ondan daha şeyi verdim. Boşaldık. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir video oldu kardeşim. Ve görüşürüz. Bay bay. Diyecek bir şey bulamadım. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Yani istiyorsanız tabii eğlenmek istiyorsanız gelin. Ama ya da sizin tercihiniz. Yapacak bir şey yok yani. Ben çok eğlendim. Bayağı eğlendim. Çok güzeldi. Yani bu başım döndü. Çok bayağı döndü başım. Görüşürüz. Bay bay.